Merhaba, bugünkü videomuzda İŞKUR İşbaşı Eğitim Programlarından yararlanma şartlarından bahsediyor olacağım. İşveren tarafından baktığımızda işverenin kuruma kayıtlı olması, aynı zamanda en az 2 sigortalı çalışanın olması gerekmektedir. Kamu kurumu olmayan, ücret garanti fonundan ve kısa çalışma ödeneğinden faydalanmayan tüm işverenler İŞKUR İşbaşı Eğitim Programı'na başvurabilmektedirler. Bir kişinin kursiyer olabilmesi için kuruma kayıtlı işsiz olması, 15 yaşını tamamlamış olması, emekli olmaması, işverenin birinci ve ikinci derece yakını olmaması, son bir ay işsiz olması ve aynı zamanda program başlamadan son 3 aylık dönemde işverenin çalışanı olmaması gerekmektedir. Bir sonraki videomuzda İŞKUR İşbaşı Eğitim Programı yararlanma sürelerinden bahsediyor olacağım. Bizimle kalın, artınız olsun.